Millet, ben Emre. Şimdi sizlerle birlikte Android'de Minecraft Pocket Edition Windows 10 Beta'yı Android'den oynayacağız arkadaşlar. Çok eğlenceli bir seri olacak. Dilerseniz şuradan başlayalım. Hiçbir şey yapmamışım. Yani görüyorsunuz crafting table falan, açıklamada linkini bulabileceksiniz. Hemen dönelim. <clears throat> At yok galiba, öyle biliyorum. Çıkıp şey yapalım ya. Köyü olan bir tane dünyaya girelim. Level Creative C TV Survival Infinite, tamam. <clears throat> Evet, köyde doğduk. Gördüğünüz gibi şöyle tıklayalım bakalım. Çok iyi ya. Yalnız bu ışıklar burayı aydınlatmaya yetmemiş. Lagmış, internet hatası galiba. Yok lan, bug olabilir, lag olamaz. Buradan çok merak ediyorum, PC serverlarına giriliyor mu? Onu da bir gün deneyeceğiz. Gidelim biraz da şuradan ağaç keselim. Bu bir seri olacak arkadaşlar, haberiniz olsun. 0.14.0 Alpha Build 5'te de atın geleceği haberi var. Yani öyle bir söz duyuruluyor benim çevremde. Umarım olur öyle bir şey. Şöyle geçin. Bunları nasıl böyle dağıtabiliyoruz? PC'de de çok oynamışlığım var ama hep böyle yapıp böyle yapıyoruz. Tamam, anladım. Al hepsini. Getir şuraya. Şöyle şununla crafting table yapalım. <clears throat> Şu eve yerleşeceğim her zaman olduğu gibi. Liva 2 ile klan savaşı ilan edilmiş. Onun da videosunu çekeriz artık. Bakalım. O çok iyi lan. Böyle olması çok iyi. Alışık da değilim ya. Sen şöyle geç abi. PC'de de bayağı iyi oynarım yani. Bayağı bir tapınak bulmuşluğum var benim. <coughs> Envanterden hemen şunu giyelim.
Abi müthiş ya. Hemencecik bir balta yapalım. Yetmeyecek şeyimiz ama yine de deneyelim. Ya abi <clears throat> ben neden table yaptım? Burada inşallah yok table. Gerçi bu köy table dolu. Neden olmasın ki? Şöyle görünmeyen gıcık kapıyorum ya, çık çık. Müthiş yapmışlar ya. Zaten ben bir videomda ne? Yok, ben bir videomda değil, bir arkadaşıma haber vermiştim. Windows 10'da Minecraft Pocket Edition PC mobile gelecek diye söylemiştim. Arkadaş da inanmamıştı bana. Ve şimdi onun kanalı, o da bir abone sanırım. Abone olmuşsa biliyordur. Hemen <clears throat> şöyle geçeyim. Şöyle geçsinler bakalım. Şöyle geç. Ulan geç sen şöyle bir dakika. Çözeceğim şu işi. Heh, oldu. Şöyle şunu alalım. Bu yeterli olacak. Abi basılı tutunca neden oluyor? <clears throat> Neyse yavaştan yavaştan öğreneceğiz artık. Şöyleydi. Siz de hepiniz gelin de. Şöyle kolay yapalım. Baltayı buraya koyduk ya. Sinir oldum ha bunun envanterine. <clears throat> Var mı ulan bana bu dünyada atar gider yapan? Neyse Creative'den bu export'a girmiyor benim tablette. Bazılarında giriyordur. Türkçe yok. Sadece İngilizce var tanıdık bildiğimiz dillerden. Options tam böyle var. Skins'ten de bir gördüğünüz gibi. Burayı neden bilmiyorum. Evet, burada mesaj falan filan.
Açıklamada linkini bulabilirsiniz modun. Tabi mod Block Launcher Pro ile çalışıyor. Eğer Block Launcher Pro olmazsa keyfin hata olacak. Realms coming soon. Bak. Şöyle aile mi? Add server name Hunger yapalım. IP adres ne olsun? sg.lbsg.net benim her zaman girdiğim server. Beni bu serverda bulabilirsiniz. Bir de dünyanın üzerine iki defa tıklayınca gidilebiliyor. <clears throat> Neyse çıkalım. Disconnect from server. Options'tan hemen ismimi Ferle Sero yapayım da. Şifremi inşallah duymuyorsunuzdur. Kaç dakika olmuş? 6 dakika. Neyse şuradaki keyifli dünyamıza girelim. Şimdi arkadaşlar item'ımızı görüyorsunuz. Itemlarımızı bakalım at var mı? Şu olabilir at. Yok, kedi. Slime. Blaze. Creeper. Horse. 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 Arama yeri yok arkadaşlar ya. Çok kötü. Survivor, pardon, Survivor nereden çıktı? Sandığımıza bakalım. Oh my god. Bunlar neymiş lan? Ocelot spawner, yani kedi spawner'ı. Sen gitsene bir şöyle. Çok iyi olmuş buralar. Buralar Adana merkez, patlıyor herkes. Lan sen de bir git ya. Bozuldum ha. Sinirlendim. Hemencecik bir yere gidelim. Diyeceğim. End'e nasıl gideceğiz? Nasıl gidecek bu insanlar ya? Komut bloğu varsa çok güzel olur. Herobrine çağırırız. Minecraft'ın prosu olan insanlar zaten bunu biliyordur, bu olayı. Herobrine çağırmayı falan filan çok iyi biliyordur. Oğlum sen neden daha yukarıya çıkmıyorsun? <clears throat> Elimize ne geçtiyse attık ama. Neyse bir survival'a devam edelim. Hatta bu videoyu sonlandıralım. Allah, buna gidiyor değil mi? Video yapalım. Neyse arkadaşlar, bu video tanıtmak için de izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.